İyi akşamlar değerli ve aziz Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, Bir Mister Mikrofon programına hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Bugün de güzel tapmacalarımız var ve güzel atasözlerimiz var. Aynı zamanda tabak şirketi güzel armağanlarını dağıtacağız. Kalın bizimle. Merhaba.
Merhaba.
Ne desen?
Elhamdülillah. Sağ ol.
Ne, siz batsız?
Yok kızımdı.
Yok baba yok. Maşallah aynen bazıya ben.
Öz zaten bacımdı. Bacım sayarım özüm.
Yok baba yok. Ha, bazı sayısı öyle.
Hə.
Allah yarabbi ayırmaz sizi.
Sağ olasın.
Ee, hatun güzel bir tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız diri bir şey var, üstten yeşildi. Üstten yeşildi.
Evet.
İçten kırmızıdı. İçinde de karpuz tohumu var. Ama ya harften başlar nedir?
Vallahi bilmirəm.
Düşün sen.
Valla bilmirəm.
Bak. Üstten yeşildi. İçten kırmızıydı. İçinde de karpuz tohumu var. Ama ya harften başlar.
Karpuz ege?
Vallahi ben dedim ya harften başlar.
Yok karpuz başını. Bilmirəm vallahi.
Sen neyse buna boş ver.
Bilmirəm, düşündüm.
İyiydi. Bir şapkav suya düşse ne olur?
Su oğlu.
Ha vallahi su olur. <laughs> İyiydi. Sen taptı da bitti. Messi niçin rakam girer? <laughs>
Vallahi ben bilmem. Kızım biz bilir.
Çünkü kaptındı.
Aferin. Tapmadı. <laughs> Yo. Yo. Bəli.
Mühacimdi.
Ha vallahi muhacimdi. Bes alakası yoktu.
Vallahi daha bilmirik. Sen zaten deyirsən.
Ali ben dedim gir.
Bu hiçbir silahı.
Ben dedim gir. Aldı cevabı Ali'den.
Sağ olasın, sağ olasın.
Hatun biz size çok teşekkür ederiz. Tabak şirketine baharatımızı da aldı.
Sağ olasınız. Ee, Allah inşallah koysun bu tabak şirketini. Çok memnun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok, biz de çok teşekkür ederiz. Tabak şirketinden çok memnunuz. Baharatlar her zaman bizimle kalsın. Yemeklerimizi çok tatlı edipti.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba, ahlen ve sahlen, iyisen.
Gözüm ne sen?
Sen iyisin inşallah. Sağ olasın.
Sen ne sen hatun?
Elhamdülillah iyiyim. Sağ olasın.
Maşallah bunda sen onca yer tutupsan.
Niye dedim?
Biraz şey ol.
Randevu vurmaz özüm geldim.
Rende <laughs> rende. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Buyurun çok olsun tapmacamız dire. Bir şey var. Üstten yeşildi.
E.
Yani daha doğrusu kabuğu yeşildi. İçten kırmızıydı, içinde karpuz tohumu var. <laughs> Ya vallahi. Ama ya harften başlar nedir?
Ya harften başlar. Vallahi karpuzdu.
Direm ya harften başlar. Karpuz K harften başlar.
Ha hatun.
Bilmirəm valla. Ya valla.
İyiydi. Ben bir atasöz sorum, ben sorum sen hepsi tamamlıyorsun.
Tamam.
Atasözümüzdür. Kızım sana deyirəm.
Gelinim eşit.
Bu ne bilirsen bunu? Bu ne bilirsen bunu? <laughs> Orada beni haklılar. Evvel haklı beni. Hiç yerimez. Ha? Kızım sana deyirəm.
Tamam. Gelinim eşit.
İyi, bunun anlamı nedir?
Bu ister bir tane bir tane hakikat desin. Mesela gelin oturuptu, kız oturup hakikat salsın.
Diyor, hakikat salsın.
Ha, gelinimdiram, kızım elim eşit.
Sana deyirəm.
Tamam da. Başımıza gelip çıkıyor.
Abi, abi, abi. <laughs> Gözüm sana çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olasın. Biz memnunuz hayatım.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Ali, hani Ali? Daldı, Ali daldı. Ali!
Ali sen film vermişsiniz ha. Mazal vermişsin oğlana. Ha? Sen sen nasıl?
Vallahi beni film yedi, beni. Vallahi beni. Vallahi bitirip beni. Gözüm, biz sizden çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol. Memnunuz sana. Her vakit iftardan sonra yoktu. Uşaqlar diyor baba at indi çıxar və Sima çıxar baxa gözlə. Ha.
Çok teşekkür ederim. Hatun çok sağ olasın.
Çox sağ olasın. Çox gözəl proqram.
Allah razı olsun, sağ olasın. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Hacı, e, عندنا لك حزورة. حزورة يقول أكفت شيء غلافة أخضر. غلافة أخضر. ومن زوا أحمر. وبيه حبرقي.
حبرقي.
إيه وبيه حبرقي. ويبدأ بحرف النون.
هاي هاي يا حزر والله. <laughs> والله أنا كل حياتي قضيتها بالعسكرية، هاي الأمور حضرها ما حضرها أصلا ما أفتهم منها والله. أنت من البداية أنا قلت تسوي تسهيل أمر، كل شيء قلت قلت هاي مية بالمية رقي، بعدين طلع والله.
طلع يبدأ بحرف النون.
أي والله والله اي والله فالتسهيل.
يعني شوي أساعدك. يعني فتشي ما تقدر تاكله، شو تسوي إذا مو كلش جوعان اشتريت فتشي تاكله مو كله، ش ش ش شلون نقول؟ هسه هسه اشتريت فت برتقالة ما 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 قدرت تاكله كلها، شو تسوي؟
نعم.
تاكل شنو ماله؟
<laughs> والله انت ما خلت شيء لي.
نص رقي.
نص رقي <laughs> نص رقي. آه والله يا أخي خوش خزرة.
نص رقي. حياتي. حجي عندنا مثل يقول الباب يجي من الريح
سده واستريح.
سده واستريح. تقدر يعني بيا مكان هذا مثلا نقول هذا الشمال
بحياتنا يومية، بحياتنا يومية هيك أمور كل مواطن في اي مكان يجي له مرات، بيجي مرات مصيبة لو مشكلة. هاي المسألة على هاي الأبواب قايل يعني إيه سد الباب، حتى إحنا ما عندنا علاقة بهاي الموضوع، سده حتى ما يصير بينا مشاكل مشكلة.
هو ما عنده علاقة فيسد الباب. حجي إحنا كلش ممنونين من عندك وشكرا جزيلا لك.
لا تشرفنا بكم.
عندنا لك هديه مقدمه في شركة طباخ نعطيك اياها.
أشكرك.
Bak hocam sana bak. Kur'an hakkı müdür Necdadi. Gel buraya gel. Gel buraya.
Yo yo yo.
Gel buraya. Bak. Bak. Müdür Necdadi. Kur'an hakkı koyarım burada kelepçe vursun sana yoktu. Koyarım bayramdan sonra çıkarsan buradan. Anladın?
Bizden ayrılma abi.
Hatun güzel bir tapmacamız var sorak sizden. Tapmacamızdır. Bir şey var. Kabuğu yeşildi. İçten kırmızıdı. Ve içinde de karpuz tohumu var.
Karpuz.
Ama ya harften başlar nedir?
Hmm. Yarım karpuz.
Yarım karpuz.
Yarım karpuz. <laughs> Tamam. Çok sağ olun. İyiydi. Bir atasöz sorum ben sorum sen benim tamamla özün. Atasözümüzdür. Kızım sene deyirəm.
Gelinim eşit.
Gelinim yeşil. Nedir bunun anlamı?
Yani bir hakikat isterim bir de ne diyeyim öz yaxın beşere diyerem hatta o işitsin.
Rahmet öyle var.
Öyle var.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Keyiflendik seni gördük. Çok memnunuk senden.
Sağ olasın abi. Abi misini niş rakamın girer?
Ha gerçek yadıma saldı valla. Yadıma saldı. Misin iki rakam on girer.
Ben bilmirəm. Öz...
Sen bilmişsen sen.
لأنه كأس آسيا ده، كأس فرنسا ده أقصد، آه، آه، بطولة نهائي ده، آه، الأساسي لاعبلر birden on on bire gerek e, girsiler. فميسي رقم on gir- e, رقم on girdi. Neymar da رقم on bir on bir girdi, tamam.
Yok baba yok.
Vallahi.
Tamamdır.
Bilmem benim yanımda galattı bu. <laughs> Vallahi çok galattı. <laughs>
Geldi Ali.
Ali geldi. Allah yaparsın sen Ali. İyiydi. Çok teşekkür ederim. E, yüreğim yiyip.
İnici Ali Ali programı çok güzel idi.
Yüreğim yiyip. Ben Ali bir programı. Ali daha sen faso daha gelmezsem ben hayatta. Bitti daha. Ali olmazsa ben hiçem.
Ya Rabbi inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın abi, kusur koymadınız.
Çok güzel bir bernamejdi. Ya Rabbi inşallah nahve tefavvuk.
Nahve tefavvuk. Arkadaşlar nahve tefavvuk. Merhaba.
Əhlən, gözüm üzərində də Vasim, çox xoş gəlibsən.
Şimdi bu yeri içerim yani. <laughs>
Bilmiyorum, ya sən düşüyorsan ben düşüyorum sana, bilmirəm.
Vallahi bilmiyorum subhanallah bu kader birbirimize kader meni. Neyse.
Ramazandır.
Böyle.
Ramazan.
Şimdi iftardan sonra da ihtiyacı. Gözüm vallahi geri bitirdim seni bugün. İyi, ala bak buyurun.
E, e, ummiyəm, oxumağım yoxdur.
Anısan, ummisan, ben de ebiyim.
Hə. Hə, xoş gəlibsən, xoş.
Gözüm, güzel bir tapmacamız o sorak senden.
Bəli.
Bir şey var üstten yeşildi.
Bəs yaddan çıxmasın.
Ne?
Gene o misi mənə sormayasan məndən.
Yok yok sormam senden.
Hələ mən riyaziyyatdan başım xoş deyil.
Müslüman sonra riyaziyattan başka koydu. Müslüman ne alakası? Müslüman riyazı de riyaziyat ne ne ne.
Rakam var içinde. on, on bilmem ne, on.
Yok işe mevzu rakam yanında değil.
Tamam o zaman sor.
Eh. Bir şey var üstten yeşildi, içten kırmızıydı.
Üçten yeşildi.
Üstten üst yani kabuğu daha doğrusu.
Üçten yeşil. Ha, kabuğu yeşil.
Düşman da bilmiyorum.
Ha.
Kabuğu yeşildi, içten kırmızıydı, içinde karpuz tohumu var.
İ harfinden başlar.
Ya harften başlar.
Bak nece billem özünü.
Ne diye bir sene.
İşte zaten istemiyorum diyeyim.
Bak birisi kulak mesela.
Ha.
Bilmirəm.
Yo baba yo.
Ha vallahi bilmirəm.
Hem gitme nevay billi. Valla bilmirsen?
Yok ya bilmirəm.
Biraz iyi düşün.
Burada düşünmek yerim yoktu.
Sen ha sen sen ha düşünme. Sen bes git leffele.
Ha. Memnunum.
Yani de sele şey sele.
Vay babamdı vay. Emredesen sen var.
Rühüm. Eydi. Bir şapkav suya düşse ne olur?
Ha. İbni.
Yaş ola.
Yaş oğlu yani ben.
Taptı özün perçem.
Taptı oldu.
Taptı özün.
Bilmem sen bunca andan sual sor. Oğlum ben sorum senden.
Sor. Mukavvassan.
Tamam. O zaman senden bir sual sorum.
Sor. Biraz beraber beraber yanaşa. Aha, abim.
Yanaşı oğlum ha. Ha kamerada çıkarım daha televizyonda. Allahümme salli ala Muhammed. Bay bay. Arkadaşlar ben bir sual sorum senden. altmış iki.
E.
Ki yanaşarsan kalırsa ondan ancak kalır.
Üç kalı.
Aferin. Ver özə bir hediye gətir. Gel. Bir hediye.
Ali.
Tabak şeker gel.
Gel mənə ver. Ya sen mənə versən?
Ben sana valla söz.
Valla söz. Mənə ver, mənə ver, mənə ver, mənə. Mənə ver, mənə ver.
Bu deyirəm vasim bu necə bir şey?
Belə də bir ürəyim yeri. Çox alə, bir ağırdı, bir vallah çox ağırdı.
Yo ya belə demə. Yo Ramazandır, Ramazandır.
İndi sən bunu sonra mənə ver.
Xeyr.
Sən mənə söz verdin.
Oğlu əmr edəsən.
Neydi?
Əmr edəsən gözüm ya.
Gözüm sənə çox təşəkkür edərik.
Mən təşəkkür edirəm həm sizdən, həm e, illi kanatından, həm də Tabak Şirkətindən, Türkmen ilidən tabii ki saygı salamım var bütün kadrlarına, muxrizlərine.
Türkmen elə.
Allah saxlasın sizi. Allah sizləri bizim başımızdan eksik etməsin. Bir vəsimimiz var, inşallah on vəsim olur ama on tek olsa sav yeri vermez.
Allah razı olsun. Rahim sen.
Abim sen çok saygı salamım var.
Çok teşekkür ederiz hayatım. Arkadaşlar
Vay babamdı vay. Abim siz. <laughs>
bir şey var, kabuğu yeşildi.
He.
Kabuğu yeşildi. İçten kırmızıdı.
He.
Ve içinde de karpuz tohumu var. Ama ya harften başlar nedir?
Müəyyən xarpız yəqin. Xarpız.
Ma'yan karpuz.
Xarpızdır.
Ya harften başlar.
Yeməkdir.
Basit tapmaca nereden getiriyorsun sen?
Nədir bu?
Böyle. Nedir?
Usta açıqdır bu. <laughs> Usta açıq məhəlləyə bənzir.
Ha. Hatun sen.
Vallahi bilmirəm mən.
Eh, iyiydi. Bir şapka suya düşse ne olur?
İbni yok.
İbne yaş olur. Bak yani bir basit.
E belə bir şey hoş ya.
Melek ya.
Olmamakta neydi?
Olmaktaydı.
<laughs>
Messi'nin iki rakam on girer.
Messi vallahi yandırıb bizi bu Messi. Ha vallahi. Mənə gəlir kimsə tapmaz. O da öz zövqə görədir mənə qoyubsan orada.
Ha valla. Ha valla.
Ronaldo da idi özün.
E baba indi Ronaldo'nun iki rakam yedi girer.
Ronaldo yedi yaşından oynayırdı.
Yo.
Ya, no.
Bu bilmezsen.
Mən bilməm də bir tane də əvvələ qalıb sen.
<laughs> Ha?
Onu bəs sən bil.
Aferin. Yo ben Allah'ın birlik.
Tamam.
Gözüm sizden çok teşekkür ederiz.
Memnunum biz sizden sağ olasınız.
Tabak şirketinde güzel armağanımız var verek sana.
Derece birdir. İnşallah böyle devam kalasınız. Xeyirlikdən inşallah. Memnun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür. Hatun çok teşekkür ederiz.
Sizə də təşəkkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı olsun. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız, tapmacamız. Tapmacamız dire. Bir şey var üstten yeşildi. Kabuğu yeşildi. İçi kırmızıdı. Ve içinde karpuz tohumu var. Nedir?
Karpuz.
E kazdım yani nun e, ya harften başlar nedir?
Karpuzdu.
Yok, ya harften başlar.
Başla.
Bak bir şey var, kabuğu yeşildi. İçinden kırmızıydı, o içinde karpuz tohumu var, ya harften başlar.
Bilmiyorum.
Biraz düşün. Bir şeyin bir, bir portakal aldı galiba. Yedi, ka, kalanı kaldı. Neyin yedi?
İçin yedi kabuk kaldı.
Yo, direm, dire,
Yarım karpuz.
buyurun. Ömer'in tahammülü kalmadı hemen hemen Ömer'in. Özü cevabı dedi.
Memnunum.
Yani sen hiç getirirsen tapmadı. Al ver üç tane. Gözüm bir sene çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Programımızdan çok memnunum. Her gününüzden memnunum gözümden.
Tabak şirketler bana da verdi.
Hoş geldiniz başa.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Evet değerli ve aziz Türkmeneli televizyon izleyenleri, bugün de bir Mister Mikrofon programının sonuna erdik. Tabii ki burada sormuş idik dedik. Bir şey var, kabuğu yeşildi, içinden kırmızı, içinde karpuz tohumu var. Ya harften başlar. E bu sualdı bu. Ya harfte işte yarım karpuz yani. Onun yanında bir çok ansaz bir tapmaca sorduk dedik. Şapka suya düşsen oğlu. E taban <laughs> işte ibni su oğlu. Onun yanında gündeki sorumuzu sorduk. Misini iki rakam on girer. Bunu hayata kimse tapmaz. Ve tapan da değiller. Onun yanında güzel bir atasöz sorduk. Sorduk dedik. Atasözümüz nedir? Kızım sana deyirəm, gelinim eşit. Bu bir tek haçat salanda bu mesele diyesen. Onun yanında güzel tabak şirketinin armağanlarını dağıttık. Bugün Mister Mikrofon bu kadar, yarın görüşmek üzere. Eyvallah.